Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sevgili kardeşlerim, bir ayeti kerimede Allahu Teala şöyle buyuruyor. Hasbunallahu ve nimel vekil. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. Ali İmran Suresi 173. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Kim Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbül arşil azim derse, Allah o kimsenin işini kolaylaştırır. Ebu Davud. Ya Rabbi, kalplerimize tam bir güven, dilimize tevekkül, gönlümüze huzur ver. Zorluklar karşısında hasbunallahu ve nimel vekil diyebilme şuuru nasip eyle. Endişelerimizi emniyete, korkularımızı huzura dönüştür. Her işimizde yalnız sana dayanmayı, yalnız senden istemeyi öğret bizlere. Ya Vekil, Ya Kavi, Ya Rahman. Habibin hürmetine bizlere tevekkülün huzurunu, teslimiyetin sükûnetini ihsan eyle. Amin.